Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Burgazada İstanbul'dan sesleniyoruz. Muhteşem bir lezzet durağına konuk olduk. Anjelik Cafe ve mekanın sahibi Sayın Cemal Balcı ile birlikteyiz. Bakalım bu muhteşem, unutulmaz lezzetler hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar Cemal Bey.
Merhabalar efendim.
Cemal Bey, burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Burgazada bizim için çok ayrı önemi olan bir ada. Hani diğer adalarımız da muhteşem ada ama Burgazada bir başka diyoruz. Bunu anca yaşayan ve tadan bilir. Burgazada deyince de gerçekten Anjelik Cafe artık aranılan adresler ve aranılan lezzetler arasında. Burada kendinize has, keyifli, muhteşem lezzetleri bizlerle buluşturmuş durumdasınız. Bu da mekanı sabahın erken saatlerinden gecenin ilerleyen saatlerine kadar vazgeçilmez kılan en önemli özellikleri arasına sokuyor. Ve tabii ki ben bunu yaratıcısından dinlemek istiyorum. Anjelik Cafe kaç yılında bizlerle buluştu diyorum.
Çok sağ olun. Öncelikle hoş geldiniz Burgaz Adası'na.
Hoş bulduk efendim.
Anjelik bu müessese burada 1986 yılından beri burada. Abi birader ortaklığıyla beraber 92 yılından beri biz işlettik. 2002 yılından beriye de sadece ben kardeşleri olarak müesseseyi devraldım, işletmekteyim.
Devraldık. Süper.
Aynı tat, aynı lezzet, aynı doğallık. Ürünlerimizin bütün hepsini kendimiz hazırlamaktayız. En kaliteli, en markalı ürünleri almaktayız. Ve yapım aşamasındaki bütün ustalarımız dahil olmak ve kendim bizzat işin başında olarak kendim ilgilenip yapıyorum.
İlgileniyorum diyorsunuz. Biraz bahsedelim mi bu lezzetleri? Çünkü her birinin farklı lezzeti var. Akılda tutmak imkansız. Şimdi bu ne?
Şimdi bu prenses efendim, döner ve İtalyan salatamız var burada.
Bu prensesimiz.
Kendimiz aynı şekilde hazırlıyoruz.
Süper. Bu? Bu ne?
Bu mega fıstık diyoruz. Kendi isimler bize ait.
Mega fıstık.
Mega fıstık, döner, kaşar ve İtalyan salatası yine var.
Burada
O da bizim müessesemizin ismiyle anılıyor. Anjelik.
Anjelik.
Evet, sosisli İtalyan salatası ve buldozerimiz var.
Ve yine bir özellikle,
Çok harika köfte kendimiz hazırlıyoruz.
değil mi?
Kaşar ve İtalyan salatası ve simogostin denilen bir sosla bunu servis ediyoruz.
İtalyan salata.
O sosu da kendimiz hazırlıyoruz.
Bir tek burada bulabiliyoruz değil mi bu muhteşem tatları?
Aynen öyle. Büfe olarak, cafe olarak böyle yazdık.
Değişik lezzetleri.
Burgaz Adası'na has. Uzun yıllardır burada 25-30 ile aşkındır bizlerle buluşuyor.
Bizlerle buluşuyor. Bunu akşam.
İnsanlarla gülmeyi, sevmeyi seviyoruz. Hizmet etmeyi de seviyoruz.
Süper. Biz de diliyoruz ki <clears throat> daim olsun bu güzel mekan uzun yıllar boyunca.
Çok sağ olun.
Burada tabii ki sığdırabildiğimiz lezzetleri buraya sığdırmaya çabaladık ama sabahın erken saatlerinde başlayan koşturmaca gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam ediyor. Burada kaşarlı, sucuklu değişik tostlar bizlerle buluşuyor.
Tostlarımız da var efendim.
Yumurtamız var değil mi? İsteyenlere yağda yumurta var sucuklu.
Var. Tabii ki kim ne hangi şeyde isterse formatta o formatta yapıyoruz.
Süper.
Sabah 07 ve gece 02 olmak üzere hafta sonu 04'e kadar açık tutuyoruz müessesemizi.
Süper. Biz de bu anlamda Allah sıhhat, afiyet versin diyoruz.
İnsanlara
Burada bir diğer özellik de bütün bu yelpazelerin özellikle bizzat kendimizin tarafından konuklarla buluşturulması, içtiğimiz ayrandan limonataya, yediğimiz ekmeğe kadar kendi fırınımızda yapılıp burada bizlerle buluşuyor değil mi ustacığım?
evet, aynı zamanda fırın işletmeciliğimiz de var. Ona da en iyi şekilde hizmet insanlara ulaştırıyoruz. Kendi en iyi undan hazırlıyoruz ekmeklerimizi de bu şekilde.
O zaman burada tüm ustalara teşekkür etmek istiyorum nezdinizde. Çalışanların emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum.
Sağ olun.
Peki bu güzel mekan aynı anda kaç konuğu ağırlayabiliyor?
Biz 35 kişiyi ağırlayabiliyoruz. Aynı anda.
35 kişi aynı anda ama oturan kalkıyor.
Evet, 35-40 kişi ama tabii yani 50-60 kişi de bir zaman diliminde yiyip kalkabiliyor.
Fast food türü çünkü. Anda yiyip kalkabiliyor. Burada ekibimize güveniyoruz, ürün yelpazemize güveniyoruz, lezzetlerimize güveniyoruz ve biz de diliyoruz ki bu kaliteli hizmet gülen yüzünüzle birlikte uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olsun. Saygılar olsun efendim.
Sağ olun. Ben de şunu eklemek isterim. Mutlaka ne yaparsan yap, gülümsemek. En zor zamanda bile gülümsemeyi unutmayalım.
Kesinlikle. Değil mi? Çünkü bizler bu lezzetlere sevgimizi ve gülümsememizi katıyoruz diyoruz galiba.
Herkese. Evet, gülümsemeden kesinlikle bir yere varamazsınız.
Ben buradan bunu anlıyorum ve çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun.
Saygılar olsun.
Oldu. Çok teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Burgazada İstanbul'dan Anjelik Kafe'den sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra, bu muhteşem tatlardan sonra tüm Burgazadalılar zaten biliyor diyoruz. Ama biz yolu Burgazada'ya düşenleri bir kez olsun Anjelik Kafe'ye bu damak tatlarına davet ediyoruz. Söz merkez stüdyolarında.